Artık yeter, şimdi söz senin. Gizli saklı pazarlıklara ben
Sevgili Esenler halkı, Esenler'in en büyük problemlerinden biri de otopark ve pazar yeri problemidir. Bu problemi ortadan kaldırmak için Esenler Belediye Başkan adayımız Sayın Ahmet Fidan ve ekibinin hazırlamış olduğu çok amaçlı pazar yeri ve otopark projesine İstanbul'da konuşulagelen olası deprem ve afet durumlarına karşı acil yaşam merkezine dönüştürülebilen bu projemiz, gençlerimizin ve çocuklarımızın sportif faaliyetlerini de düşünerek basketbol sahası da projeye eklenmiştir. Bu projenin amaçlarından birisi de mahallelerimizde mahalle merkezlerini oluşturarak sokaklarda yapılan asker geceleri, kına geceleri gibi mahalli programların ve düğünlerin de yapılabileceği alanlar olarak planlanmıştır. Bu proje hayata geçtiğinde mahallelerimizin otopark sorunu ve mahalle merkezi problemi de ortadan kalkarak hizmetinize sunulacaktır. otuz Mart'ta bize vereceğiniz destek Esenler'de yaşayan insanlarımıza daha çağdaş yaşam alanları sunacak.
Bir yapıp bin diyenlere, ne mutlu Türk'üm diyemeyenlere, terörle yan yana yürüyenlere, ne mutlu Türk'üm diyemeyenlere, Kandil'e uşaklık edenlere. Artık yeter, şimdi söz senin. Yalan dolan son bulacak, tüm korkular sona erecek. Milliyetçi hareketle geleceğimiz mutlu olacak. Ya- Yalan talan son bulacak, tüm korkular sona erecek.